Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Ben Mehmet Emin Topak, Fen Bilimleri öğretmeniyim. Aynı zamanda İşleyen Zeka Yayınları Fen Bilimleri yazarıyım. Biliyorsunuz basit makineleri tamamlamıştık. Basit makinelerden sonra 6. üniteye devam edeceğiz. Bakanlığımızın yüz yüze görülen kısımlardan soru çıkacak esasına dayanarak size fotosenteze kadar bu üniteyi anlatmak istiyorum. Eğer fotosentezde dahil olacak olursa sonradan ekleme yaparız. Şimdi canlıları biz 3 gruba ayırıyoruz. Besin zinciri anlamamız için bu bölüm oldukça önemli. Nedir bunlar? Üreticiler dediğimiz canlı grubu, tüketiciler ve ayrıştırıcılar. Şimdi baktığımızda bunlara üreticilere örnek bitkiler, mavi yeşil algler, planktonlar, bazı bakteriler, siyanobakteriler mesela öglena örnek olarak verilebilir. Tüketiciler ise kendi besinlerini kendileri yapamayan etçil, otçul ve hepçil dediğimiz canlı gruplarıdır. Mesela etçile örnek aslan, otçula örnek keçi, hepçile örnek de fare verilebilir. Ayrıştırıcılar ise madde döngüsünde çok önemli görev yapan, fotosentez yapma yeteneği olmayan ve <clears throat> diğer canlıların öldükten sonra onları ayrıştıran canlılardır. Bazı bakteriler, çürükçül bakteriler, mantarlar bu gruptadır. Şimdi bunları biraz daha detaylandıracağız. Üretici dediğimiz zaman ne aklımıza gelecek? Üretici kendi besinini kendisi yapan canlıdır. Ama burada kendi besinini kendisi yapmasından kastımız ışık enerjisini kullanarak kimyasal bağ enerjisine dönüştürmüş olmaları gerekiyor. Yani fotosentez dediğimiz olayı yapabilmeleri gerekiyor. Bu nedenle de en azından klorofil içermeleri gerekiyor. Mesela <clears throat> bitkiler kloroplast bulundurur ama bakterilerde klorofil vardır. Ürettikleri besinin bir kısmını depolarken bir kısmını da kendileri enerji için kullanırlar. Burada dikkat edelim. Mesela arı, mantar bunlar üretici değildir arkadaşlar. Arı bir tüketicidir. Yani bal üretiyor diye biz onu üretici sınıfına alamıyoruz. Burada üreticiden kastımız az önce dediğimiz gibi fotosentez yapmalarıdır. Mantarlar da toprakta olması onların ayrıştırıcı bitki olduğunu gerektirmez. Bitki değildir, ayrıştırıcıdırlar. Dolayısıyla buna dikkat ediyoruz. Bir de besin zincirinde üreticiler ilk halkada bulunurlar. Peki gelelim tüketicilere. <clears throat> Tüketiciler kendi besinlerini kendileri üretemezler. Dolayısıyla bunlarda klorofil yoktur arkadaşlar. Diğer canlılarla beslenerek ihtiyaçlarını karşılarlar. Beslenmedeki temel amaç nedir dersek enerjidir. Enerji sağlamaktır. Peki otçullar nerede bulunuyor besin zincirinde? İkinci halkada.
Daima. Etçiller ikinci halkadan sonra ikinci halkada bulunamazlar. Hepçiller ise 2'de de bulunabilirler. Sonrasında da yine bulunabilirler. Ayrıştırıcıları biraz daha detaylandırırsak kendi besinlerini üretemiyordu bunlar. <clears throat> Dolayısıyla klorofilleri yok. Ölen canlıları ve canlı atıklarını ayrıştırırlar ve madde döngüsünde önemli bir yer tutarlar. Besin zincirinin de her halkasında mevcutturlar diyebiliriz. Peki o zaman besin zinciri nedir arkadaşlar? Besin zinciri üretici canlılardan başlanarak tüketici canlılara kadar canlılar arasındaki beslenme ilişkisini gösteren bir sıralamadır besin zinciri. Yani biri hangisiyle besleniyor, diğeri hangisiyle besleniyor bunu görebiliyoruz. Besin zincirinde şu çok önemli. Mutlaka bir besin zinciri üreticiden başlamak zorunda. Mesela bu besin zincirinde şurada fareyi düzeltiyorum. Buğdayı kaldırırsak fare yılan dersek bu bir besin zinciri olmamış oluyor. Mutlaka en başta buğdayı eklememiz gerekir. Eğer buğdayı eklersek besin zinciri olarak kabul edebiliriz. Bir besin zincirinde üretici var, birinci tüketici, ikinci tüketici, üçüncü, dördüncü diye ilerleyebilir arkadaşlar. Ayrıştırıcılara dikkat edersek burada herhangi bir basamakta değil, bütün basamaklardan kendisine doğru ok geliyor. Burada okların yönü oldukça önemlidir. Başka bir besin zinciri örneği verelim. Buğdayla başlıyor. Yine buğday enerjisini düzeltiyorum. Besini nasıl üretiyor? Güneşten alıyor. Güneşten aldığı ışıkla üretebiliyor. Sonrasında çekirge buğdayla, kurbağa çekirgeyle, yılan da kurbağayla besleniyor. Ve son olarak da son halkada şahin var. Şahin de yılan ile besleniyor. Bir de besin ağı var arkadaşlar. Besin ağı nedir? Besin ağı iç içe geçmiş çok sayıda besin zinciri bir aradaysa biz buna besin ağı diyoruz. Hemen ben size bir tane besin ağı örneği göstermek istiyorum. Bakın bu bir besin ağı örneğidir. Şurada en başta bir besin zincirinin başında bulunması gereken ya da besin ağının başında bulunması gereken üretici bir canlı var. Sonrasına baktığımızda böyle dallanıp budaklanmış bir sürü canlı görüyoruz. Dolayısıyla bu bir besin ağıdır. Şimdi arkadaşlar gelelim ekoloji piramidine. Nedir ekoloji piramidi? Onun üzerinde duralım. Daha önceden besin piramidi falan deniyordu ama güncellemeyle bu düzeltildi. Doğrusu ekoloji piramididir. Aslında ekoloji piramidi besin zincirinin dikey olarak sıralanması, böyle daralan bir şekil alması sonucu oluşan yapıdır ekoloji piramidi. O zaman besin zincirinde Birinci olarak ne bulunuyordu? Üretici. Dolayısıyla ekoloji piramidinde de en altta üretici olması gerekiyor. Sonra birinci tüketici, ikinci, üçüncü, dördüncü tüketici diye ilerliyor. Örneğimizde dut yaprağı, tırtıl, kurbağa, yılan, leylek diye besin zincirini ilerleteceğiz. Beslenme basamağı diyoruz bu basamakların her birine. Ve bu beslenme basamaklarının hepsini kapsayan bir canlı grubu var burada. Bakın ayrıştırıcılar, mesela mantarlar, çürükçül bakteriler diyebiliriz. Buna ekoloji piramidi diyoruz. Peki ekoloji piramidinde başka bilmemiz gereken neler var? Enerji akışı üreticiden tüketiciye doğru devam etmekte ve giderek de azalmakta. Bir üst basamağa enerjinin %10'luk bölümü aktarılıyor. Bunu unutmayalım. Mesela 10.000 joule ise en baştaki enerji üreticide, bir üst basamağa %10'u yani 1000 joulü, 100 joulü, 10 joule, 1 joule şeklinde giderek azaldığını görüyoruz. O halde yukarı çıkıldıkça enerji azalıyor. Canlı sayısı azalır genellikle. Canlı büyüklüğü de genellikle artar diyeceğiz. Ve biyolojik birikim artar. Peki biyolojik birikimden kısaca bahsedelim. Biyolojik birikim nedir? Örneğin kimyasal bir madde kullanıldı üretici canlıda. Dut yaprağında, dutta mesela. Dut yaprağında bu kimyasal madde birikti. Ama tırtıl bir tane dut yaprağıyla beslenmediğine göre yapısında daha fazla birikme olacak bu kimyasal maddeden. Kurbağada da benzer şekilde. O zaman bir üst basamağa çıkıldıkça biyolojik birikimde artışın olacağını görüyoruz. O zaman bir ekoloji piramidinin en tepesinde biyolojik birikim en fazla, enerji miktarı da en azdır diyebilir miyiz? Evet, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir köyde yaşanan bir olaydan kısaca bahsetmek istiyorum. Köyde tarımla uğraşılan bir bölge. Köyde çok sayıda farenin olduğu ve bu farelerin artık insanları rahatsız ettiği görülüyor. Ve daha sonra bu köyle ilgili araştırma yapılıyor. Yapılan araştırma neticesinde bir yıl önce köyde kullanılan buğday üzerine atılan ilacın, tarımsal ilacın çok fazla atılması, bilinçsiz bir şekilde kullanılması sonucu yılanların öldüğü, biliyorsunuz yılan fare yiyordu normalde. Ama yılan sayısının azalması fare sayısının artmasına neden oluyor. Dolayısıyla bir ekoloji piramidinde ya da bir besin zincirinde, bir besin ağında canlılardan bir tanesinin, basamaktaki canlılardan bir tanesinin sayısının aşırı artması ya da aşırı azalması bütün piramidi ya da dengeyi alt üst ediyor diyebiliriz. Peki başka bir örnek verelim şimdi.
Örneğimizde bir besin zinciri var. Buğday, çekirge, fare, yılan şeklinde devam ediyor. Burada biz tek tek bunları esas alalım. Şimdi buradaki soruları. Üretici sayısı artarsa. Şimdi üreticimiz ne burada? Buğday. Buğdayın sayısı artarsa arkadaşlar, buğday arttığı için çekirgenin sayısı da artacaktır. Farenin sayısı da artacaktır. Yılanın sayısı da artacaktır. O halde bir besin zincirinde üretici miktarının artması, sayısının artması bütün besin zincirini olumlu anlamda etkiliyor diyebiliriz. Peki çekirge sayısı azalırsa neler olur? Çekirge görüldüğü gibi ikinci basamakta. Çekirge sayısı azalırsa o zaman buğday sayısı artacaktır. Peki çekirge ile beslenen kimdi burada? Fareydi. O zaman farelerin sayısında azalış görülecek. Dolayısıyla da farelerle beslenen yılanlar için de olumsuz bir durum olacak ve yılanların sayısı da azalacak. Peki yılan sayısı artarsa ne olur? Yılanlar artarsa bu durumda hemen şuradan gelirsek fare sayısı azalacak. Şuraya işaretleyelim. Azalır. Peki fare azalırsa çekirgeler artacak. Çekirge artarsa, çekirge sayısının arttığı görülürse bu durumda da buğday miktarında, buğdayların sayısında azalma olacak. Görüldüğü gibi dengeler değişmiş oluyor. Peki başka bir örnek soruyla devam edelim. Enerji miktarıyla ilgili bir grafik verilmiş. Şimdi enerji miktarının M'de en fazla, N'de ise en az olduğunu görüyoruz. Hemen burada bir besin zinciri oluşturalım. Neydi? Besin zincirinin en başında enerji miktarı en fazlaydı. O zaman M'deki enerji miktarı en fazla. M en başta olacak. Yani M üretici bir canlı. Hemen altına da yazalım. M üretici. Peki M ile beslenen kimdir? K. K ile beslenen kimdir? L canlısı. L ile beslenen de N'dir. Bakın en tepede yer alan, yani bunu piramit olarak düşünürsek en tepede yer alan canlıdır. Peki bu enerji miktarıyla ilgili grafikten yararlanarak besin zincirini çizdik, yazdık. O zaman bize burada biyolojik birikimle ilgili bir soru sorarlarsa, bir grafik çizmemiz istenirse ne yapacağız arkadaşlar? Bu grafiği tersine çevireceğiz. Yani K'yı yine en başa veya şöyle yapalım. M en fazla olduğuna göre M bu defa ne olacak? En az olacak. M en az olacak. N en azdı. Şimdi N ne olacak? En fazla olacak. N'yi en fazla yaptık. Peki L'yi ne yapacağız? L K'dan daha fazla olacak. Şöyle.
K'yı da biraz azaltacağız. Bu çizdiğimiz ne oldu? Jeolojik birikim veya biriken madde miktarı şeklinde düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, konu anlatımımızı tamamladık. Şimdi örnek soru da çözdük ama birkaç tane daha yine ben örnek soru çözmek istiyorum. Hemen şurada bir tane sorumuz var. Bu soruyu çözelim. Şimdi diyor ki bu canlılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bir orman ekosisteminde bulunan besin zincirindeki 4 farklı canlının vücudunda biriken zehirli madde miktarı yukarıdaki grafikte verilmiştir diyor. O zaman zehirli madde miktarı dediği bizim az önceki çözdüğümüz soruyla aslında benzeşiyor. Hemen biz burada bir besin zinciri oluşturalım. Zehirli madde miktarı burada en az. O zaman 2 ne olacak arkadaşlar? Besin zincirinde en başta olacak. Sonra 3, sonra 4 ve en başa da 1'i koyacağız. Şimdi besin piramidinde en alt basamakta 1 numaralı canlı bulunur. En alt basamakta 1 numara bulunur cümlesi yanlış. Çünkü bunu piramide çevirirsek hemen şöyle piramide çevirirsek 2 burada olacak. 3 burada olacak. 4 burada ve 1 de burada olacak. Dolayısıyla bu ifade yanlış. 2 otçul bir canlıdır. 2'ye bakıyoruz. 2 üreticidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış. 3 numaralı canlı enerji ihtiyacını kendi karşılar. Kendi karşılar dediğine göre yani fotosentez yapar demek istiyor. Ama 3 nerede? Burada ya da piramitte görsek burada. O zaman bu da yanlış. Çünkü en başta olması gerekir. Kendi besini kendisi yapan canlının. Dördüncü canlının vücut büyüklüğü birinciden azdır. Doğru mu? Evet, doğru. O zaman cevabımız Denizli seçeneğidir. Arkadaşlar fotosenteze kadar geldiğimiz doğrudur. Artık size ne kalıyor? Soru çözmek kalıyor. Sizlerden isteğim bu bölüme kadar elinizdeki kaynaklardan soru çözün. Daha sonra ısı ünitesine devam edeceğiz inşallah. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bu süreci kolay bir şekilde inşallah Allah atlatmamızı nasip etsin. İyi günler diliyorum.